Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün günlerden I am not your enemy, I am the enemy. Aatrox var. Epeydir istiyordum arkadaşlar. 3-5 videodur aklımda yani bulan bir Aatrox daha yapıştıralım diye. Biliyorsunuz bu buzdağınlı build'i var ya oynadığımız. Dün değil ondan önceki gün oynuyoruz. Elijah ile Ranked'dayız arkadaşlar. Gece chilliyoruz öyle. Bir tane Aatrox geldi takıma. Çocuğun bir önceki maçı bir maç atmış zaten 1-12, tamam mı? Bana mid geldi. Ben de ne oynuyorum? Sylas oynuyorum aynen. Çocuğu 5-1 bir şekilde başlattık. Ben buradan yardıma gittim işte. Rush gitti. Killer onda kaldı falan. 5-1 oynuyor. Sonra salak olduğu için zaten full ölmeye başladı böyle. Feedledi midledi. Kararma çıktı. Yemin ediyorum koşarken adamların üstüne küt diye yatıveriyordu aşağıya. Dedim ki tamam ya bak yani kararmanın damage'i tabii ki de daha fazla doğal olarak ama şu anda karabalta artı buzdağın build'i gerçekten muazzam abi. Yani cidden muazzam. Zamanında işte bu Jak'Sho'lusunu hatırlayın. Jak'Sho artı şey çıkılıyordu ya. Vahşi Hidra. Onun gibi düşünebilirsiniz. Ölmüyorsun, hayvan gibi damage atıyorsun. Lifesteal birazcık az oluyor. Yani normal Aatrox olmuyorsun. Can doluyor. 2 bar 3 bar böyle rate'de adam kesince belki 4 bar 5 bar can geliyor ama eskisi gibi can fullemiyor. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Karşımızda Volibear var. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse gününüz kötü geçirten olaya Aatrox'un kılıcı diyorum. Demiş miydik lan bunu? Tamam, Voli sıkıntı bu arada. Voli birazcık ağır arkadaşlar. Şöyle bir tanecik dokunduralım. Neler oluyor orada? Aa, early'ler falan denendi bir. Kanka safe'iz. İyi. Böyle takılabiliriz. Ben fazla safe'liğe gelemiyorum ama bak Voli'cim. Ben fazla safe'liğe gelemiyorum bak. Vur kardeşim, dövüşelim. Ama pasifi geldi. Lan dur. Tamam. Güzel. Voli'yi özlediniz mi arkadaşlar? Yapıştıralım mı bir tane voli? Kanka ne olsun istiyorsun? Tamam. Böyle mi oynayacağız? Bak daha burada. <laughs> Tamam, ben daha burada takılırım ya. Hiçbir sıkıntı yok benlik. Ne olacak oğlum bana? I am Aatrox ulan. İki tane gank denedi bu arada Evelynn. Bir mid'e denedi, bir buraya denedi. Bu bunun premade'iymiş bu arada ha. Evelynn buraya daha çok gelecek arkadaşlar. Tamam. Ya bunu dive'lamamız gerek be kanka. Buna şu an ha? Buna şu anda bir dive atmamız lazım ya. Şöyle temizinden bir dive. Allah kahretmesin. Yine mi? Ama çık kanka, ne zaman gideceksin? Git artık da biz oyun oynayalım. Kanka ikisinin de flash yok. Geliyorum. Oyun oğlum. Oyun oğlum. Keşke diğerini oynasaydım be.
Yani voley oynasaydım bir tık daha iyi olabilirdi bizim için de. Tamam. Premate'ler ya arkadaşlar. Gelecek daha. Gelecek dedim ben size. Oynarız, sıkıntı değil ya. 0-2 ADC Taliyah'ımız var. Bu yine bir gank denedi. Oğlum <laughs> çok iyi. Evelynn daha bir şey alamadı bu arada. Bu şekilde olursa hiçbir sıkıntı yok. Şu bizimkiler aşağıda ne yapıyor ben onu anlamaya çalışıyorum. Yone Taliyah ne abi? Ne yapacaklar acaba? Akali'cim. Bu kadar basit abi. Süpersin. Bunun bu arada TP'si var lan sanırım. Dyne TP atmadı bu. Bir dakika, hemen ittirip kaçalım biz buradan. Hemen ittirip. Bu arada bu maç çok zor olacak arkadaşlar. Adamların kompu olarak çok iyiler. Bakmayın Evelynn mesela Sante maçında hatırlayın dünkü. Bizde Evelynn vardı. Kaybetmiştik falan ya. Yok mu lan yoksa bunun TP'si? Ha bu adam ilk başta TP attı. Ulan bilseydim alırdım orayı. Puh. Karşıda Evelynn var. Gank spamliyor. Çocuk top bir anda kasmaya çalışıyor. Şimdi 6 level şuradan kayboldu ya. Birazdan buralardan çıkar arkadaşlar. Görürüz yani. Ta buralardan dolanırsa böylece kaçamayabiliriz. Ultimiz de yok. O yüzden sakin oynayacağız. Evelynn top side çünkü. Ama 2v2 atarsak 2v2 atarsak eve top gelecek. Akıllı oynayalım abi. 4-1 olmuş bu arada Kai'Sa. Süper. Bak ben dedim size. 2v2 baktık da yaramadı. Tamam. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok abi. Şunu da aldık mı tamam. Uf. Çok zor oyun. Çok zor oyun. Ölüp ölüp duruyorlar aşağıda. Hadi lan Nocturne, onu da aldın. Süpersin lan. Diğerini de alırsın. Nocturne senle yapacağız bu işi. O nasıl kaçtı abi? Tamam ben iyi dövüyorum bu arada. Çok bak tertemiz dövmeye başladım adamı. Kanka sen bir base'e git istersen. Evelynn'in yok çünkü senin. Bak tek başına oynayamazsın sen bu oyunu. Ultisi gelmiştir bu arada. Çok dive istiyorum da herhalde yapamayacağız arkadaşlar ya. Şöyle bir baktım. Çok çok kolay görünmüyor çünkü.
Her şey kaçmasın ya. Her şey bir şey tuttursam belki keseceğim lan çocuk. Nasıl bir move yaptı öyle, gördünüz mü? Ah, okey. 2v1'e devam. Hiç sıkıntı yok bak. Ya siz premade yapıyorsunuz bu işi. Ben tanımadığım adamla yapıyorum. Haydi çıkalım. Haydi çıkalım. Let's go. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel. Yine bir valla iğrenç iğrenç feedleyen adamlar. Normal feedlese taşıyalım da normal bir feedleme değil ki abi bu. İnsan gibi feedlemiyor yani. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane şundan alsak, bir tane şundan alsak daha word gibi. Gidelim bir yardımcı olmaya çalışalım. Bir shutdown mattan kovalayayım. Karşıda herkes shutdown veriyor. Benim karşımdaki adam dışında. Bu ne oğlum? Vur, vermeyeceğiz oraya da. Oraya da vermeyeceğiz. Vur. Hoplat lan. Oğlum zıplat o adamları. Hoplat. Şu bir. Şu iki. Tamam, elime geldi. Pardon Nocturne'cum. Güzel. Bir shutdown kovalayalım diye aşağı geldik. İki tane shutdown'u tık diye alıverdik. Süper abi. Kanka, acaba bu artistliklerin sebebi... Ben öyle kolay ölmüyorum, biliyor musunuz mu? Ben vallahi öyle kolay ölmüyorum. Bir shutdown daha geldi abi. Süper. Süper. Mükemmel abicim. Hemen bir de buna. Nocturne'cum, Yone'cim sen de gelebilirsin. Yone yine iyi kill mil almış bak. Bize feedlen çocuk şu. Adam benim videonun altına gelip diyor ki. Adam dediğim işte genç kardeşim, küçük kardeşim neyse. A video bronz eloyum ya da silver'ım ya da şöyleyim böyleyim. İşte bana şöyle adam geliyor, böyle adam geliyor. Ulan bak TR Plat Elo'nun hali de bu. Nasıl? Bir şey değişmiyor yani. Hani elo kasmak için yanıp tutuşan kardeşlerim. Diamond'da da hiç fark yok. Emin olabilirsiniz bak, hiç farkı yok. First pick'ten ADC almayayım sal bana dedi. Ben last pick'im. Ben ne salacağım kardeşim sana? Ben top lane oynuyorum yani. Oyunun en güçsüz yeri zaten. Git aşağıdaki support'la değiş, bir şey ormanla değiş yani. Ben neden göstereyim yani kendime? Oynayacağım hero belli benim de. Neden counter'lattırayım yani kendimi rahat rahat? Bak bu çocuk mu şimdi mesela hero alsın? Ben mi hero alayım sizce? Öyle düşünün. İşte bir daha öldüler. Neyse gitti Taliyah pickledi. Dedim ne halim varsa gör kardeşim. Benlik yok. Ben videoma bakarım. Ben eğlenceme bakarım. Geliyorum. Nocturne beni de bekle. Tek başına girme kardeşim. Birlikte girersek. Maymunlar birlikte güçlü. Geliyorum. Geliyorum. Hadi oğlum. Bir ping daha attım. Bak slow'u nasıl koyuyorum abi. Kanka sana skill tutturmama gerek yok ya. Bunu kesebileceğimi zannetmiyorum.
Tamam. Slowluya slowluya. Tamam. Flash'ı gitti abi. Süper. Gördün mü beni? Güzel. Akali kasabilir ya. Akali bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Yarım saattir dövüştü burada. Büyüyü yine kaçırdık tabii ki. Geliyorum. Kanka. Taliyah mı geliyorum dedi. Ben Taliyah'la mı girdim? Tamam, benim hatam burası. Ben Taliyah geliyorum deyince girdim. Burası tamamen benim hatam. Tamam. Çarp attırdı ya. Ya adama çarp attırdı. Red almaya çalışırken fark ettiniz mi? Dedim ya videodayım, kendini rezil etme dedim abi. Normal oyununu oyna. Yapalım en azından bir şeyler bak. Nick'i de buymuş abi. Karşınıza gelirse direkt bozun oyunu. Yanınıza daha doğrusu. Karşınıza gelirse neden oyun bozasınız da. Evelynn var senin yanında. Tamam. Güzel. ADC'leri yokken bir fight kazanıverdik en azından. Böyle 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 böyle. Tamam, buradan çıkalım mı? Süper. Süper. Şu biraz önce olan olayları arkadaşlar. Normal Aatrox'ta yapabileceğinizi düşünüyor muydunuz? Mesela bu kadar kasmışken adamlar. Bu arada sadece bu değil. Bu da iyi durumda, bu da iyi durumda. Bu zaten tank. Hepsi bu kadar iyi durumdayken kararma çıkmış bir Aatrox'ta bunu yapabileceğinizi düşünüyor musunuz? Soru bu. Yapamıyorsunuz abi. Şu anda bu mükemmel. Gerçekten çok iyi. Bir şimdi zırh lazım da. Kendime vurdurmamam lazım abi. Benim aslında zırh falan <laughs> lazım değil. Şu çocuğu direkt yırtmamız lazım. Diğer türlü. Gel. Kanka ne yapıyorsun? Lan Nocturne. Tam satıyor bunlar. Vallahi satıyor bunlar. Güzel. Güzel. Bak Taliyah oynamaya başladı azıcık, fark ettiniz mi? Kanka olmaz o iş.
Hı. Olmaz o iş, bizim Akaliciğimiz, yöneticiğimiz falan gelmediler oraya. Yapacak bir şey yok. Devam. Arkadaşlar anatomaya gideceğim bu arada, Kai'Sa'ya basacağım. Başka yol yok. Ya %30 mu azaltıyordu? Aynen. Başka başka çaremiz yok çünkü. En azından ya çıkabilirsem oraya kadar uzarsa adamla aynı level olduk. Baksana 25 kill almış çocuk. 15'i şu zaten. <laughs> Geliyorum. Koşarak geliyorum. Vallahi iyi satıyor bunlara. Gel. Gel böyle gel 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 gel. Evelynn çalmasın da. Ha? Gir. Yetiş. Vallahi bir şey yapamazlar. Devam. Ya ben kaldım ben. Adamı at bari bu tarafa. Adamı bari bu tarafa at. Senin ben oynadığın <laughs> oyunun skill'i yoktu değil mi? Çok caydırıcıyım, farkında mısınız arkadaşlar? Bak acayip caydırıcıyım. Gel. Ben buna da slow verdim abi. Hop. Son anda gördüm. Tamam. Kanka hadi hadi. Hadi işte bu, vallahi kazanacağız oyunu lan. Hadi lan yürü lan. Abi kill kalmıyor etmiyor ama. Vallahi. Derken kill kaldı. Çocuk 8-16 oldu oğlum, 1-13'tü ya. <laughs> Uyardım ama dedim ki bak videodayım. Bak videodayım, rezil etme kendini dedim. Nasıl abi, böyle Aatrox süper değil mi? Dümdüz bak hardcore carry. Nocturne'ün eline sağlık. Çok güzel girdi korkusuzca ve build'im muazzam abi. Nocturne geliyor takıma şey kasıyor. Kararma mararma çükübik çükübik itemler kasıyor böyle. Hani one shot. Ama 0-4 iken kasıyor. Yani olma. Çık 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 çık. Ne yapıyorsunuz oğlum? 10 saniye var, çık. Ben seni çıkartırım. Gel. Tamam ben bir base atıyorum. Gelirim abi. Her türlü gelirim. Hiçbir sıkıntı yok. TP'miz var. Ağzını sıçarım ama senin bak. Beyler. Beyler. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Hı? Devam. Devam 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 devam. Hadi. Hadi. Helal lan size. Helal lan size. Vallahi helal olsun size be. Yar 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 yar. Yar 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 kardeşim yar. Bak adam neredesiniz lan?
Bir öpücük versene.
Kanka yarın ben burada üçünü tutarım bak.
Yar biraderim. Yar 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 yar. Ha? Helal be takım. Helal be takım. Early'de ne olduysa bunları bir üzmüşler. Bir şeyler olmuş. Devam. Yok canım, bunu nasıl keseceğim ben? Ona bir şey yapamam. Ona bir şey yapamam da sanırım kaybettik burada oyunu. 50 saniye var. Direkt koşsalar. Yo yo, bitmez ya, bitmez. Bakayım. Bizde Taliyah geliyor gerçi, bizde bitebilir. <laughs> Güzel. Güzel abi, devam. Aha! Lan sattı lan, sattı sattı sattı. ADC'leri sattı. Abi geliyorum. Yemin ediyorum sattılar, koş. Koş bitir koş. Kazandık sanırım. Uf, arkadaşlar vallahi full fokus. Elimden geldiğince oynadım. Ne yapıyorsun lan? Ha? <laughs> Güzel. Haydi bitir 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 bitir. Bitir direkt. Oğlum değiştir, premade'ini değiştir eyvallah. Olmaz yani bu çocukla. <laughs> Adamlar hayvan gibi kampladı. Aşağıya gank atmadı bak, şu çocuk aşağıya gitmedi bile. Bu nasıl bir oyundu ya? Vallahi neyin içindeydik bilmiyorum. Çok güzeldi bu arada. Nocturne'ün eline sağlık bu build'inden dolayı. Oynayışı güzeldi. Elinden geleni yaptı. Beyler vuralım, ne olur ne olmaz be. Ha? Vallahi bak. Ne olur ne olmaz. Kaybetmek istemiyorum. Haydi hasar tablosuna. Tek videoda olan sen misin? AA. Ne diyor lan? Yone ile Taliyah da videoda mıymış? Neymiş tam anlamadım. Vallahi ne dediler, bir şeyler dediler. YouTube için video çekiyorduk dediler. Herhalde hani önden 15 tane kill verdik, sonra nasıl oyun kazandık gibi bir başlıktır diye düşünüyorum. Ama Nocturne'le ben olmasaydım ah taşırdınız <laughs> kardeşim, onu da söyleyeyim. Yeni mi başladık dedi, bir şey dedi, tam şey yapamadım. Başarılar diliyorum size de kardeşim. YouTube hayatınızda yeni başladık dedi. League of Legends'a başlayın. Aynen. Aynen. Süper süper. <laughs> Arkadaşlar valla full fokustu. Aatrox şu anda bu şekilde muazzam. Ben çok seviyorum. Kararmalı böyle damage makinesi yaptığınız build'de kıyaslamayacaksınız. Çok tankları varsa deneyebilirsiniz. Yine çıkabilirsiniz. Ben kesinlikle tavsiye etmiyorum da damage olarak kıyaslamayın. Yaptığımız mesela nerede? Alınan hasar. 48k hasar tanklamışım. 60k hasar azaltmışım. Off tankım. Hem vuruyorum. Hala bak hala vuruyorum. Yani takımımızdaki carry'ler kadar vuruyorum yine. Anlatabildim mi? O şekilde. Yapılarını iyileştirme. 21k'da iyileşmişti. Mis gibi abi, ne olacak ki sanki? Benden bu kadar. Aatrox şu anda bu şekilde süper. Ben mesela kararmalı gördüğüm zaman tamam diyorum. Loz aldık ya. Bu ha diyorum yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.